Bismillahirrahmanirrahim. Sefer ayının yirmi sekizinci günü kainatın efendisi olan Hazreti Peygamberimizin irtihalıdır. Madde alemine, dünyaya, ümmete, müminlere veda ettiği gündür. Hüzün günüdür, gerçekten keder ve gam günüdür. Aynı zamanda Sefer ayının yirmi sekizinci günü Peygamberimizin büyük torunu ve ikinci imamımız olan İmam Hasan-ı Mucteba aleyhisselamın da şehadet günüdür. Bu iki büyük musibeti Mevlamız İmam-ı Mehdi aleyhisselamın huzuruna ve siz peygamber ümmetine ve ehl-i beyt dostlarına taziyet arz ediyorum. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, ümmetin ve insanlığın en büyük kaybı Hazreti Peygamberimizin vefatı olmuştur. Peygamberin dünyaya vedası aslında insanlığın yüce Yaradan'dan irtibatının kesilmesiydi, vahyin kesilmesiydi. Nurun, rahmetin artık bittiği bir anlama gelmekteydi. Bundan dolayı insanoğlu en büyük nimetini ve en büyük değerini kaybetmiş oldu. Peygamberimiz Sefer ayının yirmi sekizinci günü Alaşiya tarihine göre e, pazartesi günü vefat etti. Kendi evinde, odasında vefat etti ve mezar-ı şerifi de aynı odada oldu. Peygamberimiz orada defnoldu. Peygamberimiz vefatına kısa bir süre kala şöyle geçmektedir. on dört günlük bir rahatsızlık dönemi oldu. Peygamberimiz rahatsızladı ve bu rahatsızlığın sonucu olarak madde alemine ve dünya alemine veda etmiş oldu. Ancak Peygamberimiz o son günlerde ümmeti ikaz etmekte, uyarmakta ve getirdiği hak dine, yüce İslam'a sahip çıkma noktasında bunları uyarmaktaydı, uyandırmaktaydı, tavsiyelerde ve desturlarda bulunuyordu. Acı olan şeylerden biri Hazreti Peygamberimizin ömrünün o son günlerinde maalesef yer be yer ashabın peygambere muhalefetini görmekteyiz. Ben çok kısa olarak iki muhalefetten bahsedeceğim. Bir, Peygamberimiz bütün ashaba ve Ona iman eden müminlere destur vermiş idi. Özellikle ashabın önde gelen belirli şahsiyetlerin adını çekerek Usame'nin sancağının altında toplanarak Rum topraklarına doğru hareket etsinler ve orada bir e, askeri tatbikat, bir manavra yapsınlar. İslam'ın gücünü, kudretini ortaya koymuş olsunlar. Peygamberimiz bu desturu verdikten sonra maalesef Usame'nin bayrağının altında, sancağının altında, onun komutasında ashab cem olmadı. Günler geçti, Peygamberimiz şunu fark etti ki adlarını zikrettiği sahabeler ya camide peygamberin önündeydi ya peygamberin evine geliyor ve peygamberimiz bunlara tepki göstererek ben size emir vermiştim, Usame'nin komutası altında toplanın, neden gitmediniz? Her biri kendine göre bir bahane ortaya koyarak maalesef peygamberimizin emrine uymadılar. Ancak bundan daha acı olan, bundan daha kötü olan Peygamberimizin evinde toplanmışlar ve Peygamberimiz bir rahatsızlık içerisindedir. Bu esnada Hazreti Peygamberimiz ümmeti için önemli bir vasiyetin e, ortaya koyulmasını istedi ve emir buyurdu, bana bir kağıt, bir kalem getirin. Ta bir metin yazayım da benden sonra sapmayın, haktan ayrılmayın, hak çizgiden çıkmayın. Peygamberimizin bu isteği karşısında orada bulunan sahabelerden ve meşhur olan sahabelerden ikinci halife Hattaboğlu Ömer Peygamberimizin bu isteğine muhalefet etti. Hayır dedi, o kaleme, o kağıda ve peygamberin o vasiyetine bizim ihtiyacımız yoktur. Kur'an bize yeterlidir ve peygamber şu an haşa, sümme haşa ne yaptığının farkında değil. Ben çok basitleştirerek diyorum bunu. İnne hâzâ recul le yahcur. Kendisinde değil ve ne ifade ettiğinin farkında değil. Derken birileri söyledi, olur mu? Bu Resulullah'tı. Kur'an onun bütün mübarek dudaklarından, ağzından çıkan her şeyin vahiy olduğunu bizim için belirlemiştir. Peygamberin isteği yerine e, gelmelidir ve getirilmelidir. Peygamberimiz daha vefat etmeden peygamberin evinde peygambere iman edenler ashabı ikiye bölündü. Bir grup e, Ömer'in tarafını tuttu, bir grup peygamberin tarafını, peygamber doğru diyor, o Allah'ın elçisidir. Ve peygamberimiz mübarek gözlerini açarak Çok rahatsız oldu ve çok incindi ve peygambere bu davranışla bir anlamda eziyet ettiler. Peygamberimiz buyurdu ki beni rahatsız ettiniz, benim evimden çıkın. Ve bunları kendi evinden çıkardı. Ve yazılması gereken, ümmet için yazılması gereken en önemli vasiyetin yazılmasına maalesef izin verilmedi. Ve bundan dolayı İbn Abbas, İslam'ın ve bütün Müslümanların önemsediği ve saygı duyduğu İslam'ın yüce alimi ve ravisi olan diyor ki, o gün ne kötü günüydü. Yani o günü ki izin verilmedi peygamberin vasiyeti yazılmış olsun, peygamber vasiyetini yazmış veya yazdırmış olsun. Evet, bunlar çıktıktan sonra yine peygamberimiz orada bulunanlara Gadir-i Hum çölünde beyan ettiği sözünü beyan ediyor ki, ben aranızda iki emanet bırakıyorum. Bu iki emanete tutulduğunuz, tutunduğunuz sürece haktasınız, yüce İslam'ı yaşayacaksınız, necatınız bundadır. Bu iki emanetten ayrıldığınız zaman İslam'dan, haktan sapmış olacaksınız. Evet, Peygamberimizin vefatı ümmet için hüzün kaynağıdır. Peygamberimizin dünyadan ayrılışı müminler için gerçekten gözyaşı vesilesi olmuştur. İmam Ali aleyhisselam, peygamber mübarek gözlerini İmam Ali'nin göksünde dünyaya yummuş oldu. Mutahhar ruhunu İmam Ali aleyhisselamın kucağındayken teslim etti ve sonra İmam Ali aleyhisselam e, peygamberi kendi evinde e, defnetti ve müminler o günden bugüne kadar peygamberin feragında, onun ayrılığında hüzün yaşamaktadır. Selam olsun, Allah'ın selatı olsun, enbiyanın sultanı olan, kainatın efendisi olan peygamberimize ve onunla beraber o gün acısı ve gamı büyük olan onun torunu, onun hak vasisi olan İmam-ı Hasan-ı Mucteba'ya. Allah'ın emanında kalın.